Yaş 35, yolun yarısı seder, dante gibi ortasındayız amcam, delikanlı çığımızdaki cevher. Ya yakarmak, yakarmak nafile bugün, gözünün yaşına bakmadan gider. Şakaklar makar mı yağdı, ne var? Benimle Allah'ım bu çizgili yüz, ya gözler altındaki mor halkalar. Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Zamanla nasıl değişiyor insan? Hangi resmi bıraksam ben değilim. Nerede o günler, o şevk, o heyecan? Bu güler yüzlü adam ben değilim. Yalandır kaygısız olduğum yalan. Hayal meyal şeylerden ilk aşkımız. Hatırası bile yabancı gelir hayata beraber başladığımız. Dostlarla da yollar ayrılını bir bir gittikçe artıyor yalnızlığımız. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Hiç fark ettim taşın sert olduğunu. Su insanı boğar, ateş yakarmış. Her doğan günün bir dert olduğunu insan bu yaşa gelince anlarmış. Ayvasarı Nar kırmızı sonbahar her yıl biraz daha derinisedim ne dönüp duruyor havada kuşlar nereden çıktı bu cenaze ölen kim bu kaçıncı bahçe gördün saruma değersin ölüm herkesin başında uyudun mu uyanamadın olacak kim bilir nerede nasıl kaç yaşında bir namazlık saltanatın olacak taht misali onu salla taşında.